Merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam da size istemek ve beklenti, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi biz bir şeyler istiyoruz. Anda, evet anda tabii ki. Bu istediğimiz şey olması için sürekli düşünüyoruz. İşte bu beklenti. Yani beklenti içine girip sürekli olacak mı, olmayacak mı, ne yapacağız falan bu düşüncelerle meşgul oluyoruz. Peki burada bir şey var. Bir ayrıntı. Beklentisizce istemek ne demek? İşte beklentisizce istediğinizde, yani düşünceleri bırakıp ne olacağını düşünmeden o süreçte, o anda ilerlemeye devam ettiğinizde işte bu beklentisizce istemek oluyor.